Hoş geldiniz Esengül Hanım. <laughs> Yine nereye gidiyorsun sen ya? Bir çay içemedik ha senle.
Ay evet. Ee, nereye gidiyorum? İşe, hani iş başvurusunda bulunmuştum ya.
Hı?
İşe aldılar.
Ona aldılar mı?
Evet. <laughs> Nasıl almazlar ya?
Peki çalışacak mısın?
Ya e sen... E tabii ki. Ya şöyle şimdi dedim ki.
Geçen sefer
Şimdi e, dediler ki Esengül Hanım işe e, alındınız. Evraklarınızı tamamlayın ama tamamlamadan önce bu hafta içinde bir yemeğimiz var. O yemeğe katılmanızı istiyorum. Oradaki e, nasıl diyeyim?
yöneticilerle falan mı tanışacaksın çalışan?
Aynen. Ha, hani e, sizin hani konuşmanıza, diksiyonunuza e, Japonya'dan gelecek olan e, bir heyet varmış. E, onları hani onlarla anlaşabileceğiz mi? Beni sevecekler mi?
Hmm.
Onlarla yemeğe gideceğiz. Eğer yemek okeylenirse
Başlayacaksın.
başlayacağım. E, bir de onuncu yıl e, balosu varmış. Ay oraya da katılacağım. Olur ya, beğenmezsem geri çıkarım. Ama baloya katılacağım. Ya sırf baloya katılayım diye yani. Bir e, Japon adamlarla görüşeceğim. Yani Japon adamlarla görüşmem lazım. Hani e, bakalım onları da etkileyebiliyor muyum? E,
Ne yönden her şey işe alınacak mısın alacak?
tabii ki. Şimdi Japonlarla e, Japon deyince <laughs> dedim ki ya ben sizi etkilediysem Japonları da etkilerim.
Sen hayransın sen.
Oje seviyorlar mı dedim. Tabii dedi. Ben de zaten onlar oje sevdiği için onlarla işbirliği yaptım dedi. Ojem nasıl? Nasıl?
Güzel güzel. Çok güzel olmuş. Bir bakayım.
O zaman ben e, şimdi yemeğe gidiyorum abla. Akşam görüşürüz.
Şöyle bir bakayım ne nasıl kıyafetin nasıl uygun mu değil mi?
Ha. Ha, evet. Ha. Nasıl ya?
Aa, gayet güzel olmuşsun.
Beğendin mi? Ha. Yani beğendin ama tarzın değil değil mi?
Evet.
Yoksa giymem.
Aynen öyle yok. Güzel güzel. Çok güzel olmuşsun. Tamam hadi.
E, hadi ben gidiyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz Esengül.
Esen. Efendim.
Vay. Nereye ya yine?
Abla dün Japonlarla yemeğe gittik. E, bugün de balo var.
Ha onuncu yıl balosu. Çok güzel olmuşsun.
Evet.
Hayat sana güzel.
Almış mı?
Yemin ederim hayat sana güzel. Dert yok, tasa yok. Çok tatlı olmuşsun. Eteğin çok güzel. Altına ne giyeceksin?
E, önü açık botlarımı giydim.
Güzel olmuş çok.
Bu arada Japonlar e, çok sevmişler.
Seni sevmişler mi?
E, demişler ki Esengül Hanım'la kesinlikle çalışmalısınız. Esengül Hanım hem e, konuşmasıyla hem e, sempatikliğiyle
Bir numara dediler.
Evet. E, çalışmalısın demişler. Beni çok sevdiler misafirperverliğimden dolayı. Öyle.
Has dönere götürdün mü onları?
Evet. Dedim ki <laughs> ben sizi öyle normal yemeğe götürmem. Ben Sivas'ın özel dönercisine has döneri götüreceğim. İstediğiniz yiyebilirsiniz dedim.
Kebap yedirdin.
Ama döner yedirdim onlara, bayıldılar.
Hadi ya.
Evet.
De ki deseydin ya.
Böyle yaptılar.
Bundan sonra börtü böcek yemek yok, döner yiyeceksiniz deseydin.
Abla. Onlar Japon değil. Onlar Çin. Ya Çinliler böcek yiyor.
Hmm. Ha, anladım.
Ay aslında bir Çinli evde barındırsak mı ya?
Hı?
Ya olur ya hani ne bileyim böyle karınca sinek falan çıktığı zaman onları yerler.
Ha, doğru söylüyorsun.
Ay evet, ben bir tane Çin çalışan olacağım. Ya söyleyeceğim. Ee, aynen.
Sadece böcekleri ye.
Temizlik yapmasına gerek yok. Olur ya böcek olursa, ya normalde böcek olmuyor da ay Allah korusun. Ben böcek olmasın diye biliyorsun. Ha, sürekli temizlik yapıyorum. Ee, yani.
Evet. Bence çok güzel olmuşsun. Şöyle bir git gel bakalım. Ay çok tatlı oldun ya.
Ya.
Vallahi harikasın. Eteğin çok güzel. Eteğine bayıldım. Gel şimdi sen çok hoşnut olmazsın ama benim beğenmemden.
Beğendin mi? Ya senin tarzın değil ama beğendin değil mi?
Evet beğendim. Çok güzel. Kaçta gideceksiniz? Akşam sekiz gibi mi?
Hmm, evet.
Bence güzel olmuş. Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Görüşürüz hayatım. Şimdi nereye ya?
Ha, konsere gideceğiz.
Konsere mi gideceksiniz? Kimin konserine?
Evet. Buraya geliyor.
Hadi ya. Kimle gideceksin?
Evet. Ee, Japonlarla.
Gitmedi mi oğlum bu Japonlar?
Hayır abla. Ee, konser var dedim, kalın dedim. Ee, bizim ülkemizde çok ünlü bir e, sanatçı dedim. Ona da kaldı.
Hadi ya.
Hı-hı.
İyi. Oraya gideceksiniz.
Evet. Ee, dedim ki bizim sanatçımız Buray çok iyidir. Kalın. Onun konserine gidelim dedim. Tamam dediler.
Onların da zaten niyeti vardı. Sevdiler burayı. Oh kebap.
Evet, çok sevdiler. Gitmek istemiyorlar.
E tamam, zaten bir ayakları da burada.
Evet, sürekli geleceklermiş zaten.
Artık. Sen gidecek misin Japonya'ya?
Hmm, gidelim belki.
Çok uzak ama.
Ee, çağırdılar ama. Lütfen Esengül Hanım biz de sizi ağırlamak istiyoruz.
E, uçaktan korkuyorsun.
Sushi yiyin gelin dediler.
Peki uçağı ne yapacaksın? Çok uzak ya. Çok ya on sekiz saat falan sürüyor herhalde.
Hadi ya. Ay yok gitmem.
Sushi'yi alın buraya gelin.
Aynen. Sushi burada da yerim.
İyi güzelce eğlen, benim yerime de eğlen ya.
Güzel olmuşsun. Eteğin çok değişikmiş. Bakayım.
Gerçekten mi?
Bu senin kendi...
Bunun tasarımı bana ait.
Bu normal etekti değil mi? Önünü kestirttin sen.
Evet, ben bunu Ömer'e götürdüm. Benim e, terzim Ömer çok güzel yapıyor. Ben ne söylersem yapıyor. Ömer dedim. Bunun önünü keselim. Böyle değişik olsun dedim.
Güzel olmuş, güzel. Çok güzel olmuş. Zaten hayranım sana, böyle her şeyi değiştiriyorsun ya belli bir süreden sonra.
Ay ne yapayım şimdi e, mesela birkaç sene sonra zaten tekrar modaya giriyor. Bak ben bunu e, iki sene uzun giydim. Üçüncü sene kestirdim. E, şimdi tekrar moda.
Evet, bence çok güzel olmuş.
Değil mi?
Aynen. Neyse bir dahakine ben de gelirim konser, işim bitsin de.
E, seni de götürelim.
Yok yok, benim işim var.
Ben senden çok bahsettim. Benim ablam var dedi. E, sen onu tanışalım dediler.
Sağ olsunlar.
O da sizin gibi dedi, mi dediler. Ben de ablam benden daha iyi dedim.
Teşekkür ederim.
Ya onu tanımak değil, yaşamak lazım dedim. Öyle.
Evet.
Evet.
Sen konsere git.
Ben konsere gideyim, burayı dinleyeyim. Ee, belki burayla şarkı söylerim. Düet yaparım.
Olabilir. Sahneye atla.
Buray diye. <laughs> Neyse. E, arkadaşlar. Arkadaşlar. E, videoyu beğendiyseniz, saçımı beğendiyseniz, kolyemi beğendiyseniz, ojelerimi beğendiyseniz beğen butonuna basıyorsunuz.
Abone oluyorsunuz.
Abone oluyorsunuz. İsterseniz.
Esengül'e zil takıyorsunuz.
<laughs> Ay hayır. Zili açın ya. Açmıyorsunuz. Niye açmıyorsunuz?
Açarlar açarlar. Bence açıyorlar. Senin izlenme oranın gayet iyi.
<laughs> Açıyorlar değil mi?
Bir sürü güzel yorum yap alıyorsun.
Tamam. Ee, şimdi şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar. Görüşürüz.